50 rupi.
50 çok, 40 verebilirim.
Su iç. Nereye kayboldun kızım?
Buralarda dolaşıyordum. Anne, siz devam edin. Ben nehir kıyısında bir mum yakıp size katılırım.
Geç kalma. Geceleri yalnız kalmak güvenli değil.
Yalnız değilim. Tanrı ve sen her zaman yanımdasın anne. Siz her zaman kalbimdesiniz. Sen beni merak etme. Siz gidin.
Beni affet Sakshi. Ne yapıyorsam senin için yapıyorum. Sadece senin için.
Yüce Tanrım, bu evlilik karşılığında hiçbir şey istemiyorum. Aile üyelerine saygı duyabilmem ve sıkıntı yaşamamam için bana yardım et. Sorun yaşansın istemiyorum.
Galiba birisi boğuluyor.
Tanrım, beni kim tutuyor?
Sen.
Siz...
Görünüşe göre intihar etmeyi seviyorsun. Önce arabama çarptın, şimdi de boğuluyorsun.
Ben boğulmuyordum ki. Çocukluğumdan beri bu nehirde dalarım ben. Ama bugün birden ayağım kaydı ve...
Söylesene bana, sen maymun falan mısın? Niye sürekli zıplayıp duruyorsun? Bazen yolda, bazen suda.
Hayır, bu sefer
Kapat çeneni. İstediğin her yerde ölebilirsin. Yeter ki bana denk gelme. Yüce Tanrım, beni bir daha bu deli kızla karşı karşıya getirme.
denk gelmeyeceğim. Bu dünyadaki son insan bile olsan karşına çıkmayacağım. Yüce Tanrım, beni bir daha bu adamla karşı karşıya getirme.
Diwali'de teyzenin hediye ettiği şeyi giy. Sana çok yakışıyor. Şuna bak. Damadın ailesini bu yelekle mi karşılayacaksın? Sana bir gömlek getireceğim. Nereye koymuştum onu? Heh, burada. Priyu, acele et, çok işimiz var. Baban dışarıda gevezelik ediyor. Neyse. Hadi çocuklar dışarıya ayak bağı olmayın. Al. Heh, çok işimiz var ve bunu ablanın yapmasını istemeyiz, öyle değil mi? Sonuçta artık evleniyor. Artık kavga da edemeyeceksiniz. Sürekli kavga edip duruyordunuz, öyle değil mi? He? Bak.
Anne, tamam tamam, sakin ol lütfen. Bütün hazırlıklar tamam.
Kızım sen gittikten sonra ev çok ıssız kalacak. Kim teselli edecek? Beni babanın gazabından kim koruyacak? Ben, Priyu ve Gudu seni çok özleyeceğiz. Dışarıda yapacak çok işimiz var daha.
Anne, anne, sakin ol. Şimdiden duygulanırsan gelecek hediyeyi almam ona göre.
Duygusal sahneleriniz bittiyse acele edebilir miyiz? Çok iş var.
Üstünü bile değiştirmeyi unutmuşsun bak. Ama
Anne.
Anne boş ver. O ne giyerse giysin güzel.
Teyze, Savita teyze, bazı insanlar buraya geliyor.
geldiler galiba. Hazırlanalım.
Şu lüks arabalara ve şatafata bakın. Mahesh zengin bir aile bulmuş gibi.
O hanımefendi. Yani o aileye mi gelin gidiyorum ben?
Buyurun efendim, buyurun, hoş geldiniz.
Buyurun.
Gel abi.
Bana bak. Doğruyu söyle. Purvi'yi sattın mı sen? Anlaşma mı yaptın?
Deli misin sen? Şüphelenip durma. Kızıma bunu yapar mıyım?
O zaman bu insanlar niye Purvi'yi istesin ki? Bana yemin et ve doğruyu söyle.
Gel otur.
Bay Mahesh.
Geliyorum. Saçma sapan şeyler düşünmeyi bırak da hediyelere odaklan, tamam mı?
Biliyor musunuz? Hayatımda ondan daha dürüst ve cesur bir kız görmedim. Suda'nın düğününde sadece hırsızı yakalamadı. Ödül almayı da reddetti bu. Kızınız cesur ve ağırbaşlı. Çok değerli. Kömür madeninde bir mücevher gibi.
Ve ışıltısı bizim evimizi de aydınlatacak. Bunlar ailemizden yadigar. Sağ elini uzat. Ha.
Duydun mu aptal kadın? Bu insanlar çok zengin. Ve Purvi'yi de isteyerek oğullarıyla evlendiriyorlar. Anlaşma falan yok yani. Şimdi inandın mı bana? Şimdi daha mı mutlusun ha?
Pederle evliliğin uğurlu gününü konuştuk. Zerdeçal töreni için yarın uğurlu, gayet uygun bir günmüş. Sizin için uygun mu?
Tabii. Tanrım yüzümüze gülmeye devam et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.